Euro 2024 grubumuzun son takımı kim olacak? Bugün playoff'tan gelebilecek 4 potansiyel rakibimiz için ufak analizler yapacağız. Playoff C yolundaki 4 takımdan bir tanesi grubumuzda olacak ve turnuvada iyice yaklaşmışken playoff'lar öncesi rakiplerimizi değerlendirmeye başlayalım. Video paylaşıldığında askerde olacağım. Yorumlarınızı sonra okuyacağım ama şimdiden sorayım. Sizce Playoff C yolundan hangi takım gelir? Siz aşağıda yazarken ben Yunanistan'la başlıyorum. Yunanistan bu kupaya en son 2012 yılında katıldı ve A grubundan 4 puanla ikinci olarak çıktılar. Çeyrek finalde ise Almanya 4-2 kaybederek kupaya veda ettiler. Ancak tam 20 sene önce Euro 2004'de kazandıklarını unutmamak lazım. Yunanistan elemelerde zor bir grup olan B grubundan 3. olarak geldi. Grupta İrlanda ve Cebel Tarık'ı ikişer defa yendi ve Fransa'dan 1 puan alarak grubun üçüncüsü oldu. Grupta ikinci olan takım da Hollanda olmuştu ki aslında ucu ucuna kaçırdılar diyebiliriz. Elemelerde toplamda 14 gol attılar. Bunların 9'u akan oyunda, 1'i penaltıdan, 3'ü duran toptan ve bir tanesi de kontra ataktan geldi. Genellikle hücum yönünün sağ kanadını kullanıyorlar. Ancak en çok topa sahip oldukları alan %43 ile orta alan. Elemelerde 14 gol attılar ve 8 gol yediler. 22 sarı kart görüp bir de kırmızı kart gördüler. Genellikle 4-2-3-1 dizilişini kullansalar da bazen üçlü ve beşli savunmada denediler. Özellikle üçlü ve beşli savunmayı kendilerinden daha güçlü olan Fransa ve Hollanda'ya karşı oynadılar. Başlarındaki teknik direktör Gustavo Poyet 2022 Şubat ayından beri takımın başında ve 20 maçta 11 galibiyet 6 mağlubiyet aldı. En öne çıkan oyuncuları ise kaptan Anastasios Bakasetas, zaten Süper Lig'den tanıdığımız bir oyuncu. Elemelerde 8 maça çıkıp 3 gol 2 asistle oynadı Bakasetas. Bir diğer önemli oyuncuları ise Tsimikas, tabii ki Liverpool'dan bildiğiniz sol bek oyuncusu. O da 6 maçta bir asistle katkı verdi takımına. Son olarak da kalecileri Odysseas Vlachodimos'a dikkat etmek gerekiyor. 8 maçın hepsinde ilk 11 başladı ve sadece bu kadar zor rakiplere rağmen 8 gol yedi. Ve rakiplerin attığı 3 penaltıdan da birini kurtarmayı başardı. Bence şu anda Playoff C yolunda favori Yunanistan. Biz de en son Yunanistan'la 2019 yılında bir hazırlık maçı oynayıp 2-1 kazanmıştık ama tabii ki kadrolar çok değişti. Son resmi karşılaşmamızda Euro 2008 elemelerinde olmuştu. Bir maçı 1-0 kaybetmemize rağmen diğer maçı 4-1 kazanmayı başarmıştık. Ama bence uzun yıllar sonra gerçekten iyi bir takım oturttular ve özellikle bizim seviyemizde ya da kendilerinden bir tık daha alt seviye takımlara karşı gayet iyi bir performans gösterebiliyorlar. Bizim 35. olduğumuz FIFA sıralamasında onların da 49. olduğunu hatırlatalım ve Kazakistan'a geçelim. Kazakistan Yunanistan'ın rakibi olacak ve kazanan takım C yolunun finaline çıkacak. Kazakistan elemelerde H grubundan geldi. Diğer gruplara nazaran birazcık daha kolay bir gruptu. 6 takımlı grupta ilk maçlarda 3 galibiyet 2 mağlubiyetle başladılar ve 9 puana rağmen 4.'lerdi çünkü ilk 4 takım birbirine çok yakındı. Hatta 1. Finlandiya'nın 12, 2. ve 3. Danimarka ve Slovenya'nın ise 10'ar puanları vardı. Rövanş maçında da aynı istatistiği sürdürdüler ve çok istikrarlı bir şekilde yine 3 galibiyet 2 mağlubiyet alınca grupta gördüğünüz gibi 22, 22, 18, 18'lik bir tablo oluştu ve 4. oldular ama Uluslar Ligi'nden playoff biletini kapmışlardı. Teknik direktörleri Mogamad Adiyev 2022 Mayıs'tan beri takımın başında ve 18 maçta 10 galibiyet 7 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Elemelerdeki 10 maçta toplamda 16 gol atıp 12 tane yediler. Attıkları gollerin 4'ü penaltı iken Bir tanesi duran top organizasyonundan ve geriye kalan 11 gol de akan oyundan geldi. Aynı Yunanistan gibi atak yönü olarak sağ kanadı kullanıyorlar ve genellikle orta alana topla buluşuyorlar. Dizilişleriyle ilgili gördüğümüz elemelerde 5'li ve 3'lü oynamaları ve yani genel olarak 10 maçta da 5'li 3'lü 3 stoper anlayışını benimsemişler. Tabii ki kendilerinden daha güçlü takımlara karşı 5'li savunma yaparken kendilerinden daha zayıf takımlara karşı 3'lü oynayıp bekleri çıkardıklarını görüyoruz. Takımın yıldızlarına baktığımızda 4 golle Bahtiyar Zaynetdinov Beşiktaş'ın da oyuncusu. Elemelerde en çok gol atan oyuncuları. En çok asist yapan oyuncuları ise 2 asistle Jan Vorogowski. Eleme grubunda kazandıkları 4 penaltıyı da gole çevirdiğini söylemem lazım. Bence önemli bir istatistik çünkü playoff'ta maçlar uzatmaya ve penaltılara gidebilir. Kalecileri 34 yaşındaki tecrübeli isim Igor Shatski 10 maçta da 90 dakika görev aldı ve 12 gol yedi. Rakipleri sadece bir penaltı kullanırken onu da tutamadı. 3 maçta kalesini gole kapattı ve bir kere de sarı kart gördü. Kazakistan'la en son Euro 2016 elemelerinde karşılaşmıştık ve iki maçı da kazanmıştık. Ama özellikle deplasmandaki maçı son dakikalarda zar zor kazandığımızı hatırlatmam gerekiyor. Yani bu ev sahibi avantajları normalde önemli olabilirdi ama Yunanistan deplasmanına gidecekler. Aynı zamanda finale çıkarlarsa yine deplasmanda olacak Kazakistan. O yüzden böyle bir avantajları olmayacak. Ayrıca FIFA sıralamasında 100. olduklarını hatırlatmak istiyorum. Ben bu eşleşmede turun Yunanistan tarafından geçileceğini düşünüyorum. Çünkü hem kadro kalitesi hem oynadığı rakiplerle ve elemelerdeki performansıyla birlikte Yunanistan daha iyi bir takım. Siz abone değilseniz Euro 2024'e dair gelecek her içerik için abone olmayı unutmayın ve beğeni atarak da destek olabilirsiniz. Diğer eşleşmemiz Gürcistan-Lüksemburg eşleşmesine geçelim. Gürcistan buraya elemelerde A grubundan geldi. Yine çok zor da bir grup değildi, çok kolay da bir grup değildi. Orta şekerli bir gruptu. Ancak Gürcistan grupta beklenenin aksine çok da iyi bir performans gösteremedi. Grupta 0 çeken Kuzey Kıbrıs'tan 6 puan, Norveç'ten 1 ve İskoçya'dan 1 puan alarak 8 puanla 4. oldu. Ancak daha çok hafızalara 7-1'lik İspanya mağlubiyetiyle kazındılar. O mağlubiyete rağmen Gürcistan'ın teknik direktörü Willy Sagnol hala 2021 Şubat'tan beri takımın başında ve bu süreçte 31 maçta 14 galibiyet 12 mağlubiyet aldı. Elemelerde 8 maçta 12 gol atıp 18 gol yediler. Kullandıkları penaltılardan birini gole çevirdiler. Attıkları 12 golün geri kalan 11'ini akan oyunda attılar ve atak yönü olarak genelde sol kanatı daha çok kullanıyorlar ve tabii ki orta bölgede daha çok topla buluşuyorlar. Elemelerde en çok gol atan oyuncularını tahmin ediyorsunuz. Tabii ki Kvara. En çok asist yapan oyuncuları ise 2 asistle Chakvetadze. Kalecileri de 8 maçta 90 dakika forma giyen Mamardashvili. Aslında 8 maçta 18 gol yemiş gibi gözüküyor ama o bir maçta 7 gol olduğunu unutmamamız gerekiyor. Onun dışında bir maçta kalesini gole kapamayı başarmıştı kaleci. Komşuyla eski maçlarımıza da baktım. Çok uzun zamandır maç yapmamışız. En son 2012'de bir tane hazırlık maçımız var. Onu da 3-1 kazanmıştık. Şu anda FIFA sıralamasındaki yerlerine baktığımız sırada ise 77. sırada gözüküyorlar. Eşleşmenin diğer tarafındaki Lüksemburg J grubu 3.sü olarak buraya geldi. 6 takımlı grupta Portekiz ve Slovakya'nın ardından 17 puan toplayarak 3.
Oldular. Tabii Lüksemburg'u burada çoğunuz hem Uluslar Ligi maçlarımızdan hatırlayacaktır hem de Portekiz'e karşı aldıkları mağlubiyetlerden. Çünkü bir maçta 6-0, diğer maçta 9-0 mağlup oldular. Elemelerde 10 maçta 13 gol atıp 19 tane yediler ki bu 19'un 15'ini zaten bahsettiğim Portekiz'den yediler. Geriye kalan maçlarda sadece 4 gol yemiş olmaları defansif olarak aslında çok da fena bir takım olmadıklarını gösteriyor. Attıkları gollerin ikisini penaltıdan ve geri kalanları akan oyundan attılar. Bir kere kırmızı kart gördüler ve 28 defa sarı kart gördüler. Başlarında 2010'dan beri Luke Holtz var. Holtz'un önderliğine takım şu ana kadar 130 maça çıkarken 30 kere kazanmışlar, 75 kere de kaybetmişler ama son dönemde özellikle bence iyi bir çıkış içinde Lüksemburg. Kalecileri Fenerbahçe'nin de Konferans Ligi'nde rakibi olan Union'un kalecisi Anthony Moris. 10 maçın tamamında oynadı, zaten söylediğimiz gol sayısını yedi ve 4 maçta kalesini kapamayı başardı. Yani Portekiz maçlarını çıkardığımızda 8 maçta sadece 4 gol yedi kaleci. 2 kez de sarı kart görmüş ama hücum anlamında en öne çıkan oyuncu Gerson Rodriguez. Takımın en büyük hücum gücü olarak 7 maçta 5 gol buldu. En çok asist yapan da 2 tane oyuncuları var. 2 asistle Leandro Barreiro ve Florian Böhnert. Böhnert 8 maçın 4'ünde ilk 11 başlamasına rağmen bu istatistiği yaptı. Ama Barreiro bütün maçlarda forma şansı bulmuştu. Onun için daha başarısız diyebiliriz. Biz de Lüksemburg'la bahsettiğim gibi en son Uluslar Ligi'nde 2022 yılında karşılaşmıştık. Deplasmanda 2-0 yensek de içeride gruptan çıkmayı garantiledikten sonra açıkçası bütün maçı geride götürüp kötü bir performans göstermiştik ve son dakikalarda zar zor beraberliği yakalamıştık. Ki zaten bu oyunda bayağı tartışılmıştı sonra. FIFA sıralamasında 85. olduklarını hatırlatarak eşleşme tahminimize geçelim. Bence bu maç diğerine göre daha ortada ve burada özellikle Lüksemburg'a bakarken ben birazcık heyecanlandım ve sürpriz bekliyorum. Lüksemburg geçer diyorum. Çünkü özellikle orta seviye takımlara karşı harika bir performansla geldiler buraya. Ama dediğim gibi iki tarafı da açık bir eşleşme olacak. İki takım da çıkabilir. Dolayısıyla bu tahminlerimize göre Playoff C yolunda finalde Lüksemburg Yunanistan eşleşecek. Ben de burada Yunanistan'ın bileti alacağını düşünüyorum. Ama tabii ki Yunanistan'ın gelmesi ne kadar iyi olur bizim için tartışılır. Biz Almanya'daki gurbetçilerimizle övünüyoruz ama Yunan sayısı da az değil Almanya'da. O yüzden ne kadar kolay rakip gelirse bizim için o kadar iyi olabilir ama bir yandan da turnuvada iyi işler yapmak istiyorsak zor rakip gelsin, onları yenelim istiyoruz. Ve ben sadece rating için güzel böyle bir tarihsel bir kapışma görmek için Yunanistan'ın gelmesine de okeyim ama siz kim gelir aşağıda yazarsınız. Burada da gruptan çıkıp çıkamayacağımızı değerlendirmeye çalışmıştım. Şampiyona yaklaşırken turnuvaya dair içeriklerimiz tam gaz devam edecek.